Çocuğunuz olmaz. Ama Hakan Bey'e gitti. Kesinlikle on beş gün içerisinde tedavinin sonucunu
Ee, bu arada biz yazın tabii durmadık, çalıştık.
Ya kardeşim bu adam benim elimi niye tutup duruyor ben anlamadım ki ya.
Ee, Gaziantep'te de bir şube açtık. Anteplilere.
Ya bir türlü bırakmadı sabahtan beri ya. Allah Allah. Ya bir, bir, bir kızayım da aklı başına gelsin artık şunun.
Fertil Hastanesi'ni ben açacağım.
Ya bir bıraksana benim elimi ya.
Çünkü insanlarımızın ayağına gitmek lazım.
Ya sen deli misin ya?
En kısa zamanda Allah size versin.
Bırak elimi!
İnşallah.
Bırak elimi!
Ettim, herkese ettim. Olmayan herkese.
Ya gözlük. Vallahi acıktım ya. Ya bir acılı Adana olsa da yesek ya. Prodüksiyon hiç çalışmıyor kardeşim. Vallahi çalış... Ya bir, bir sesleneyim de belki duyarlar.
Gibi algılanıyor hala Türkiye'de.
Acılı Adana!
Hala her programda bunu da
Hala bunu
Allah ceza.
söylüyoruz.
medyadan
Gözlük senin yüzünden beni göremiyorlar. Elimi tut, bir çekil, çek, çekil yanımdan bir gözlük ya.
Bu mümkün değil.
Allah Allah ya.
hem yasak hem günah.
Hem yasak hem günah dediği evet. Gibi resmi nikahı olmayan kimseye tüp bebek
Vallahi sen çok garip adamsın gözlük. Vallahi garip adamsın.
Güzide Duran, Handan teyze, Gülben Ergen.
kesinlikle.
Güzide Duran, Handan teyze, Gülben Ergen. Güzide Duran, Handan teyze, Gülben Ergen.
Vallahi gözlük. Hayatımda gördüğüm en garip adamsın sen, yemin ederim. Ya ne biçim bir adamsın sen ya?
Oturun, çocuğunuz olmaz. Ama Hakan Bey
Ya Muharrem ben çok sıkıştım ya.
Vallahi ben de çok sıkıştım.
Bez var mı senin altında peki?
Yok.
E bende de yok.
Olsun, yapalım gitsin.
Evet yapalım o zaman. Nasıl olsa gözlük temizler.
<laughs> Bir, iki, üç.
Hadi iki, üç.
Oh.
Sorusu olan vatandaşlarımız bize ulaşabilirler.
Mis gibi mis gibiler ne güzel.